Uçup kaçıp saymalısın mili.
Tufan da indirir daha. Tabi biz 3 kişi başlayacağız zaten. Relax. Sakin ol. Ambulans buradan gider. Var mı şeyiz? Atla arkama. Biri de ona binin. Bir kişi eksik. Balina var aşağıda da inşallah saldırmaz. Da başka kayığınız yok mu? Tufan'a verin biriniz de. Bin. Tufan kayık yapmaya çalışıyor herhalde. Tufan'ı bekledik şu anda. Bak gece oldu gene amına koyayım. Tufan'ı bekliyorum şu anda. Ha. Hadi. Hadi gidelim. Takip. Takip et takip hadi. Tamam mısınız? Benim arkamda biri var hemen hadi. Bak beklemem daha. Ha. Ben yatağımda niye yat? Sen de yatalım. Kaptan yatağımı koy ha. Hadi uyuyun. Tamam değil misiniz? Bin. Yanaşın. Hadi bin, binin. Hadi go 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 go. Tamam ben veririm sana bendeki yatağı. Lazım oldu mu veririm. Tamam hadi go.
Aa şimdi de yayını kapatırken puanlarım İmacım. Üzüldün mü? Tamam şimdi inince veririm. Ha buradan yüksel al. Hadi. Tekneyi al. Ha şimdi lazım değil. Ceydan'ım kardeşim. Tamam bak kapanışta bakarım. Aa bir yere geldik. Köy mü buralar? Yok kimse yok. Bunlar ne bu hayalini bilmiyorum ama. Hayalet mi o? Ölür mü yok? Gidin. Çık, tamam. Devam. Ananı sikeyim. Kaç. <laughs> Ölür ölür burada. Hiçbir şeyimiz yok. Kaçın gelin. Gelin ölürük burada. Bence de ölürük. Gücümüz yetmez. Madene gidirik hadi. Maden buldunuz mu? Yok. Maden bulacağız işte. Dağa mağa çıkacağız. Maden bulalım. Işık yapmasını bilirsiniz mi? Ben bilmiyorum bak. Beni sikerler. Üstümde çok boş şey var ya. Hele aydınlatın bir yolu. Lav mı o? Oraya gidemez. Aydınlatın lan burayı bir. Ha? Kömür mömür kömür değil de al değerli maden lazım bize. Ne var burada? Demir falan mı lazım? Onlarla işimiz yok. Yalan bile gidelim burada. Aleykümselam Mücin. Bizim diğerlerinden buluşmadan önce lootumuzu yapak o zaman buluşak ha.
Aha. Hadi gidelim. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim tekrardan. Görüşürüz. Kılıç olmaz. Hadi gidelim kaptan. Kaptan. Ha evet iyi ev. Evi aslında çok güzel yere koymuş sana. Direkt görünmüş. Kaptan burayı düzeltsek nasıl olur? Ben gidirem kaptan yemek bulayım o zaman. Sen de amma evimizi geliştir. Gördün mü ev nasıl olur? Tufan göt kadar oda yapmış. İnsan çık korkur ki eve gelir. Ama cam da yapmış ha uşak. Hakkını yemiyor.